İyi akşamlar OTKAR günlük grafik. 25 Kasım'da bunun da bir videosunu yapmıştım. 23, 24, 25 yakın bir alandaymış. Şu 416 civarlarında bir kapanış vermiş orada. 8 ortalamanın üstündeydi zaten. Akım iyiydi, momentum güzeldi, güçlüydü. Şurayı ben artık ne zaman Nisan ayında daha o zaman bir direnç olarak çizmişim zaten. O direncin olduğu yerden bir miktar satış geliyor. Şimdi ben burayı bir şey direnci olarak almıştım. Yani bir bölge olarak aslında düşünmüştüm. Orada çünkü üstüne çıktığı anda mal boşaltılıyordu o dönemler 430 civarlarının. Yine gelmiş 433 görmüş, 432 görmüş günlük gün içi tepelerde. Oradan bir miktar 8 ortalamanın kırıldığını görüyoruz. Şimdi 8 ortalama kırılırsa bir varlıkta çoğu zaman, her zaman değil, garanti değildir bu işler, onu söyleyeyim. Ama 20'ye doğru bir gidişler ya da bir miktar kar realizasyonu görülebiliyor. Yani başladığını işaret ediyor kar realizasyonun. Diyorum bakın %100 de değildir. Ama eğer bir aşağı yönlü hareket olursa yeni hafta 400 lirayı takip ederiz. 400 liranın altına kırılıyorsa orada akım biraz daha şekil değiştirebilir. Şu an önemli olan bu. Yani 415'te bitirdi. Çok da fark yok yani. Bir 15 liralık fark var. O 400 lira kısmı yeni haftada takip edilebilir. Kırılırsa hikaye biraz daha aşağı doğru yani daha doğrusu satış orada biraz baskı artabilir. Baktığınız zaman hacimler, burada şunu söyleyeyim, hacimler öyle çok fazla artmamıştı zaten otokara giderken, biraz daha küçük hacimlerle hareket. Zaten pahalı da bir senet. Onu yani şimdi <clears throat> günlük hareketi 192 bin falan. Aylık ortalaması da 385 binde, pahalı bir senet olduğu için öyle çok fazla da lotlar el değiştirmiyor. Bir miktar hacim artışı vardı. Aylık ortalamayı biraz yukarı ittirdi o. Olumlu bir hacim artışıydı. O momentum biraz hacimlerde biraz düştü. Şimdi aşağı yani bir kar realizasyonu başlarken hacimlerin düşmesi ideal bir durum. Onu da söyleyeyim. 62 RSI tabii kendi ortalamasının altında yine RSI bir miktar aşağıyı gösteriyor. MACD sat vermiş bugünkü hareketle. O da bir sat kesmiş. Tabii 400 lira kırılmadıktan sonra MACD'nin sat kesmesinin belki çok bir önemi olmaz. Ama orada işte o kısım kırılmaya başlarsa orada belki biraz daha dikkate alınabilir. Otokarda durum bu. Tabii yukarıda iyi bir haftaya başlarsa bu 460 ile 430 35'teki bu bant izlenir. Bu bandın üstüne giden bir hareket yeni bir tepe fiyatlamayı işaret eder. O da alıcıların tabii güçlü olduğunu gösterir bize. Yani akım devam ediyor, sakin ol mesajı verir. O yüzden haftaya bu 460 tabii o en yukarıda çok önemli bir alan 460. Bu alanı 435 bandı ile beraber takip etmek lazım. Herkese iyi akşamlar.